Alo.
Alo, merhaba.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun.
Geliyor mu sesim? Alo.
Ha beyefendi şimdi geldi. Merhaba, ben Cansu.
Merhaba.
Merhaba, biz taksi lazım da Kayseri için arabanız var mı?
Neredesiniz Malatya'da şu an?
Pidecinin önündeyiz. Hemen bu alt geçit var ya. Köprünün alt geçindeki pideci. Konya pideci.
Siz Malatya'da mısınız? Neredesiniz şu an?
Malatya'dayım evet, pidecideyiz. O büyük göbekten hani alttan geçit var ya, köprünün altından geçtiğiniz zaman sağ tarafta Konya pidecisi var hemen.
Alt geçitten değilseniz zaman Konya Pidecisi. De orayı ben tam çıkaramadım da.
Bir dakika beyefendi, buranın şeyini nasıl anlatabilirim? Ha, İsmet Paşa Caddesi'nde beyefendi, hemen yolun üstünde zaten.
Ha, İsmet Paşa şeydesiniz. Paşa Köşkü tarafında.
Aynen evet, aynen evet.
Tamam. Siz şeye mi, Kayseri merkeze mi geçeceksiniz?
Evet beyefendi, Kayseri merkez yani Bankalar Caddesi'nde inmemiz lazım.
Tamam. Şöyle birkaç dakika diyeyim, bir 20 dakika falan sürer orada olmam. Bekleyebilir misiniz?
Tabii ki de biz burada lokantada oturuyoruz. Biz yurt dışından geldik de beyefendi. Ödeme nasıl oluyor bu takside Türkiye'de?
Vallahi ödeme nakit de olur. İBAN'a da atabilirsiniz.
Evet güzel. Bu bizim orada bireysel ödeme var. TPS ismi. Bu burada geçerli mi?
TPS dediğiniz nasıl bir şey?
Bireysel temaslı ödeme.
He, kredi kartıyla.
Yok TPS yani bu şey burada nasıl tam kelimesini bilmiyorum da yanlış anlamayın da orada işte TPM diyorlar, bedensel ödeme şeyi TPS.
Allah şey yapar. Derseniz zaten post cihazı da var. Kart kullanıyorsanız.
Ha tamam. Yani şöyle de biz iki tane sikerek de ödeyebilir miyiz yani bedensel TPS geçiyor mu?
Vallahi işte o nasıl oluyor bilmiyorum onu da. Benim de şimdi yurt dışı yolcum çok var da öyle bir şey hiç bilmiyoruz. Ya nakit oluyor ya kart kullanıyorlar, kredi kartı.
Neyse tamam, biz sizinle anlaşırız ya. Biz isterseniz yani sikerseniz de yol boyunca siz buraya bir gelin, biz bekliyoruz beyefendi.
Tamam, bir 20 dakika falan oldu. Konum atma imkanınız olabilir mi?
Bu numaraya mı atayım beyefendi?
Aynen. Aynen.
Tabii tabii tabii. Tabii olur, niye olmaz?
Siz konumu da atın. Ben eve kesin şimdi üstümü hemen değiştirip çıkıyorum zaten.
Üstünüzü değiştirmeye gerek yok beyefendi. Yani kulübe falan gitmeyeceğiz. Yani normal acele ederseniz sevinirim. Zaten boşaltacağız sizi. Yani normal bir üst giyinseniz yeter yani. Bizi yani fazla vaktimiz yok. 20 dakikaya gelirseniz seviniriz yani.
Tamam, siz konumu atın, ben geliyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Görüşürüz beyefendi. Sağ olun.
Tamam.
Ya. <laughs> Ya abi gülmemek için dilimi ıstırıyorum ya. Ya bu adam bedenseli kabul eder. Ben size söyleyeyim.